Yaratılmıştır. Ezidi de yaratılan tarafından yaratılmıştır. Aslında burada dinin evrensel anlayışını ifade etmek istiyorsunuz.
H D P Mersin Milletvekili adayı Dengir Mir Mehmet Fırat, AK Parti oylarındaki düşüşü gördükçe panikliyor dedi.
Ama din üstünden ırkçılık yapabilmek, din üstünden böyle bir ayrıma gidebilmek aslında doğrudan doğruya e, bilemiyorum. Din anlayışının istismarı ve din e, algısının toplum üstündeki etkilerinin zayıflatılması sonucunu doğurur. O bakımdan şahsen ben çok üzüldüm. Yani e, hiçbir şey ama hiçbir şey, ne Cumhurbaşkanlığı, ne Başbakanlık, ne hükümet, hiçbir şey o kutsal dinin üstünde e, bir değer ifade etmemesi gerektiği kanısındayım. Bu kamuoyu yoklamalar da çıktı, <laughs> siyaset bozuldu. Çünkü e, önünüzdeki seçimin aşağı yukarı sonuçlarını her gün değerlendirme imkanına sahipsiniz. E, AK Parti'de e, bu konuda hakikaten e, bu konuya iyi paralar yatıran bir siyasi partidir.
Düşüş mü var? Ciddi.
Tabii oradaki düşüşü gördükçe bir panik havasının giderek hakim olduğunu görebiliyoruz. Yani Sayın Cumhurbaşkanı biliyorsunuz bin dokuz yüz seksen iki Anayasası, evet bana göre de çöpe yeri çöp tenekesi olan bir anayasadır.
Hı hı.
Ama maalesef halen geçerliliği devam eden bir anayasadır. Ve geçerliliği olan bir e, yasaya veya bir e, hukuk normuna, üst hukuk normuna uymak zorunluluğunuz vardır.
Hı hı.
Ha, bunu değil, bunu beğenmeyebilirsiniz, bunu değiştirmek isteyebilirsiniz. Bu en tabi hakkınızdır. Her vatandaşın hakkıdır. Ama o norm orada durduğu sürece ona uymak zorundasınız.
Fırat, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın AK Parti'nin çöküşünü hazmedemediğini belirtti.
Dediğim gibi şimdi e, Korku bütün oyunu bozuyor. Yani bu dediğim gibi şu kamuoyu yoklamaları olmasaydı yani mertlik bozulmayacaktı ama kamuoyu oy, oyun <laughs> şeyleri çıkınca ve Sayın Cumhurbaşkanımız da bu konuda çok şeydir, çok meraklıdır. Ben inanıyorum ki haftalık hatta günlük kamuoyu yoklaması yaptırıyordur. O düşüşü gördüğü zaman herhalde paniğe kapılıyor. Ee, ama dediğim gibi hiçbir şekilde e, yani çıraklık dönemindeki düşüncelerimiz, hatta kalfalık dönemini de bunun içine katabiliriz. Hakikaten demokrat, hakikaten e, tarafsız bir bakış açısı, e, böyle dinin e, siyasete alet edilmesine karşı, e, işte hatta biliyorsunuz milli görüş gömleğini çıkardık demesinin e, temelinde de bunlar yatıyordu. Ama ustalık döneminin nedense geçtikten sonra e, hakikaten e, çok e, Tanımam mümkün olmayan e, davranışların ve söylemlerin içerisine giriyor. E, bunu izah edebilmekte de inanın ki kendi kendime zorluk çekiyorum. Cumhurbaşkanı'nın e, e, siyasi deneyimi e, Sayın Davutoğlu'ndan çok daha fazla. E, çünkü gençlik yıllarından, e, gençlik kollarında başlayarak bütün siyasi kademelerden geçerek e, o noktaya gelmiştir. E, artı e, tabii ki halkla olan ilişkisi, yani miting alanlarındaki ilişkisi de e, Davutoğlu'ndan çok çok daha farklıdır ve etkindir. E, bunu kabullenmek lazım. Ama tabii ki bir tercihte bulunmuştur. Yani Cumhurbaşkanlığını, çünkü iki bin yedi Cumhurbaşkanlığı seçiminde de kendisi Cumhurbaşkanı olma niyeti vardı. Ama bu niyetini bir şekliyle erteledi o zaman. Ee, ama eğer Başbakanlıktan, parti genel başkanlığından Cumhurbaşkanlığına bir tercihte bulunmuş ise artık e, bu tercihinin gereklerini yerine getirmek zorunda. Şimdi bunu yap- yapmıyor, yapamıyor. Ee, bunun temelinde de ben e, bir yerde e, iktidarın e, kaybedilmesi veya kendisinin liderliğinde kurulmuş olan siyasi partinin çöküş dönemine e, girmesini bir türlü e, hazmedemediğini, kabullenemediğini görüyoruz. Ancak şunu unutmamak lazım. Nasıl ki her canlı ölümü tadacaktır. E, her siyasi varlık da e, mutlaka bir şekliyle e, yaşayacaktır, büyüyecektir, gelişecektir ama ondan sonra da ihtiyarlık ve çöküş dönemi başlayacaktır ve bir günde sona erecektir. Yani
Fırat, AK Parti'nin iktidar olmasını sağlayan Kürt seçmenlerdir dedi.
AK Parti'nin iktidar olmasını sağlayan gücün temellerinden birisi Kürt seçmenleri.
Artık vermeyecekler gibi görünüyor.
Yani Kürt seçmenlerin bundan önce oy vermiş olmaları AK Parti'nin iktidar olup olmaması sonucunu doğuruyordu.
H D P Siirt Milletvekili adayı Kadri Yıldırım seçime doğru yapılan din odaklı tartışmalara değindi.
İşte bu konuda muhafazakarlar var. A K P içerisinde, H D P içerisinde bunlar çıkıp konuşsunlar. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Muhafazakar olmak bu konuları tartışmak için yeterli değildir. Yani muhafazakar olmak, dindar olmak, namaz kılmak, oruç tutmak ayrı bir şeydir. Doğrudan doğruya bu dini konularla alakalı olarak Kur'an-ı Kerim'in orijinal ayetlerini anlayabilecek ve yorumlayabilecek bir altyapı gerekiyor. Hazreti Peygamber'in hadislerinin orijinalini Anlayacak ve anlamlandıracak, yorumlayacak bir altyapı gerekiyor. Hı hı. Bunlar olmadan bu konuların çözümlenmesi mümkün değildir. Şimdi Zerdüştlük deniliyor.
Evet.
İslami kaynaklarda Zerdüştlüğe nasıl bir bakış açısı vardır? İslami ve Sünni kaynaklarımız, İslam tarihi kaynaklarımız buna nasıl bakmış? Zerdüşt'ü ne olarak görmüş? Avesta'yı ne olarak görmüş? Kudüs olayı Kur'an'da nasıl geçiyor? Yahudilere ait bir kıble olarak nasıl geçiyor? Sonra Kur'an-ı Kerim'in şekil ve içerik olarak ele alınış biçimi nasıl olmalıdır? Bütün bunlar, tekrar söylüyorum, bütün bunları anlamak, anlamlandırmak ve yorumlamak için muhafazakar olmak yetmiyor. Ya çok güçlü bir medrese geleneğinden gelmek gerekiyor veya çok güçlü bir ilahiyat geleneğinden gelmek gerekiyor. Dolayısıyla muhafazakarlık ayrı bir şeydir, dindarlık ayrı bir şeydir. Bu konular akademik, ilmi ve bilimsel bu konular ayrı bir şeydir. Şimdi tabii e, hem